Kendiniz keşfedeceksiniz Matmazel.
Taban ezici.
Çünkü Paris gezmekle bitmez. Eyfel Kulesi'nin tanıtıma ihtiyacı var mı? İlk yapıldığı zaman Paris halkı onu kocaman bir parmağa benzetmiş. Şurada da Trocadero bahçeleri var. Altında bir akvaryum olduğunu biliyor muydunuz? Dünyada bir ilk ve 1867'de yapılmış. Louvre dünyanın en geniş müzesi. O kadar geniş ki her yanını gezmek için 100 gün gerekiyor. Aslında Louvre şehrimizi korumak için yapılmış bir kale. Artık sanat eserlerimizi koruyor. Şehrin korumasından bahsedince iki mucizemiz var. Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Burada durabilir miyiz? Hep gerçek bir Paris kruvasanı yemek istemişimdir.
Daha iyi bir yer seçemezdiniz. Paris'in en iyi pastanesi burası. Çocuklarım kruvasanlarına bayılıyor.
Şanslısın, fırından yeni çıktılar.
Affedersin, geciktim ha. İşte elmalar. Aa!
Aa, herkes iyi mi?
Affedersin, affedersin, affedersin.
Aha, çok iyiyim ama benim size sormam lazım. İyi misiniz? Kötü düştünüz.
<laughs> Beni merak etme, iyi olurum sağ ol. Çok sakarımdır, alışkınım buna. Düşündüğümde bazen çok düşünüyorum yüzüstü, uyurken, yatakta. Zor durumlara düşerim aşktan. Bunlar için özür dilerim. Nasıl telafi edebilirim?
Sorun değil, merak etme.
Peki anne, bir düzine kruvasan paketler misin şeye?
Zoe.
Merhaba Zoe, ben yürüyen felaket. <laughs> Nereden geldin? İlk kez gördüm seni.
Ben New York'tan geldim.
Vay canına, harika. Peki Paris'te ne yapıyorsun?
Buraya ailemle olmak için geldim.
O zaman harika bir yolculuk olacak. Nerede olursan ol, sevdiklerinle olunca evinde gibi hissedersin. Aa!
Affedersin.
Vay canına, ayakkabıların harikaymış. Kendin mi tasarladın?
Evet, bana söylenen güzel sözleri yazmıştım her zaman benimle olsunlar diye.
Ama tek bir mesaj var.
Tek arkadaşım var da.
Aa. Eğer ailenle bu gece bir şey yapmayacaksan arkadaşlarım nehir kenarında bir konser veriyor. Sana numaramı vereyim.
Ben de verebilirim istersen.
Böylece hiç kaybetmem.
Görüşürüz.
Bu akşam görüşürüz.
Alın, çocuklarınızla paylaşırsınız.
Aileniz için birazını istemez misiniz?
Hayır, ekşiyi tatlıya tercih ederler.
Teşekkür ederim Matmazel, iyi tatiller.
Aa, hoş geldiniz Matmazel Zoe. Lütfen takip edin.
Affedersiniz madam, kızınız Matmazel Zoe geldiler.
Zoe, berbat görünüyorsun. Sanırım uçuş felaketti.
Ekonomi sınıfından biri iğrenç kokuyordu. Ve biliyor musun, uçuş görevlileri uçağın havalanması için pencere bile açmadılar.
Baban sana özel jet göndermeyi unuttu mu? Her zaman olduğu gibi çok meşgul. Paris'e bizimle kalmaya gelmen harika ama yatılı okulda yine nasıl bir sorun vardı?
Dolabımda hamam böcekleri vardı, inanabiliyor musun?
Tamam canım. Jean Quentin, onu kız kardeşine götür.
Demek Zoe sensin.
Aa,
Sarı saç, mavi gözler. Güzel. Şimdilik aile standartlarına oldukça uygunsun. Fiziksel olarak kardeş olabilirsin, tamam mı? Cep telefonu. Kılıfını değiştirmen gerekiyor. Yeterince altın ve pırlanta yok. Aa, bunlar da ne? Gördün mü? Bu ayakkabılar hayattır. Hayatta da kazananlar ve ezikler vardır. Kazananların küçük ayakları bunların içindedir. Eziklerse ayakkabının altında ezilir. Evet, bunları istiyor musun? Kazanan olmak ve bu ailenin bir parçası olmak istiyorsan yerini kazanman gerek. Ama merak etme, mentörün ben olacağım. Kardeşim olma şerefini kazanırsan eğer o zaman ayakkabılarımı borç verebilirim sana. Kural 1. Baban sadece ihtiyaçlarını istediğin zaman vermek için vardır. Baba! Okula gitmeden limuzin pembeye boyansın.
Hı? Ne? Ama tatlım.
Baban burada olmadığına göre benimkini kullanabilirsin. Tabii eğer kardeşim olursan. Kural 2. Yardımcı lazım. Seninki nerede?
New York'ta bıraktım ben.
<gasps> Büyük hata. Yardımcın olmadan hiçbir yere gitme. Yardımcıyı şaklabanla karıştırma. Sonra öğreteceğim, yardımcı senin yerine her şeyi yapandır. Matematik ödevi daha bitmedi mi?
Affedersin Chloe, biraz uzun sürüyor çünkü burası çok karanlık ama artık gözlerim alıştı. Daha hızlı olabilirim, merak etme.
Şimdi şaklabansa sen eğlenesin diye acı çekendir. Sen iyiysen bir şaklaban sana ömür boyu yeter. Bende eski bir tane var ama süper kahraman olduğumdan beri çalışmıyor. Ve çok da yumuşadı. Eğer istersen senin için çalışabilir. Başka bir önemli kural 72. Tüm erkekler senin için deli olmalı. Okul çantanı merdivenlerden çıkarmalarıyla gün başlamalı. Sen taşıma. Sen olmazsın. Ya da sen gece rüyanda ayakkabılarımı parlatabilirsin. <gasps> Sen. Ha? İşte.
Affedersin.
Hey hiçlikler ordusu, anlamsız konuşmanızı kesin ve dinleyin. Bu şey... Adı neydi senin?
Zoe.
Sana sonra başka bir isim buluruz. Bu yanımdaki Zoe. Kendisi üvey kardeşim olur ama ona saygıyla davranmanız gerekiyor. Yani eğilin ve statüsünün hak ettiğini ona verin.
Kardeş mi? Chloe'nin kardeşi mi var?
Umarım onun yarısı kadar kötüdür.
Sakin olun kızlar. Onunla fırında tanıştım. Chloe ile hiç alakası yok. Aslında oldukça şeker. Ayrıca insanları tanımadan ön yargıyla yaklaşmamalıyız, değil mi?
Merhaba, nasılsın?
Kural 48. Kesinlikle en yakın bir arkadaş seçmelisin. Mümkünse yakışıklı ve çok zengin. Yani şuradaki benim. Ezicim. Buradaki en iyi olandır. Ondan uzak dur, anladın mı? Sana daha az yakışıklısını buluruz çünkü sen benden daha çirkinsin. Ah, işte bahsettiğim şaklaban da geliyor. Eğer ona numara yaparsan seni gerçek kardeşim yaparım. Seyret ve öğren. Makara mı yapıyorsun Dupain-Cheng? <laughs> Makaron, fırıncının kızı, anladın mı? <laughs>
Hey Zoe, makaronlar nasıldı? İyi değil miydi?
Ne? Dupain Cheng'i tanıyor musun?
Evet, tanıştık. Bu sakar kız beni yere düşürdü. Sonra bana süper iğrenç makaronlardan verip telafi edeceğini düşündü. Ama damak tadım bozulmasın diye attım tabii.
Ödevini yapabilir miyim?
Bir yer bul, kendine bir yer bul. Dönem ortası işlem kolay olmuyor. Bir sürü evrak işi var.
Kural 38.
Üvey babam Başkan Burjuva'yı arayıp tamamen gereksiz olduğunuzu söylememi ister misiniz acaba? O kadar gereksizsiniz ki okul siz olmadan da devam edebilir.
Aa, size yeni arkadaşınız Zoe'yi tanıtayım. Lütfen ona tapın, güzelce selamlayın.
Anlayamıyorum. Bu sabah tanıştığımızda çok iyiydi.
Bu tam bir delilik. Chloe'nin etkisi o kadar bulaşıcı ki kardeşini birkaç saatte zehirlemiş.
Onu etkisinden çıkarmalıyız.
Onu kim çıkaracak?
Sizce adapte olur mu? Önce onunla bir konuşalım. Ben hallederim.
Geliştirmen gerekiyor ama fena bir başlangıç değildi. Ödül olarak eve döndüğümüzde elmas ayakkabılarıma dokunabileceksin. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sonra görüşürüz.
Başta çok şekerken neden aniden kötü oldu ki?
Belki çok ama çok açtı.
Gerçek Zoe'nin ilk karşılaştığım gibi olduğuna eminim. Umarım bunun sebebini çözebilirim.
Nazik davrandığı sürece asla hata yapmazsın Marinette. Hı hı. Hayır, hayır.
Bir şeylerin kendin olmana engel olduğunu görüyorum. Eğer Chloe ise akşam istersen konuşabiliriz. Nehir kenarına hala davetlisin.
Saçma
Affedersin, akşam açıklarım.
Yoksa Dupain Cheng'le mi yazışıyorsun? Seni uyarmıştım. Ya insanları ezersin ya da ben seni ezerim. Ya kim olduğunla ve parçası olduğun ailenle gururlanırsın ve ayak izlerimi takip edersin ya da silinirsin.
Tamam, bitti mi? Bu zaten planım dahilinde. Dupain Cheng'e arkadaş olmuşuz gibi kandırdım ve bu gece konserde iğrenç makaronlarını arkadaşlarının önünde Sen nehrine atacağım. Aşağılık bir durum.
<gasps> Akıllıca, tamamen akıllıca. Peki, sırasına sakız yapıştırmaya ne dersin? Hayır, bu yapıldı. Aa, yapmadığı bir şeyden ceza almasını sağla. Çok kolay. <gasps> Hamam böceği. Dolabına onu koyalım. Evet, ne harikayım. Hey, nereye gidiyorsun?
Dışarıda deneyeceğim. Elmasın güneş ışığında parlamasına bakacağım.
Her şey yolunda mı Zoe? Küçükken senaryo yazmak isterdim. Hikayeler anlatmak. Ah, gerçekten kendim olabilirdim. Ama yerimi kazanabilmek için bana açıkça hayallerimden vazgeçmem söylenmişti. Ya sen Zoe? Senin hayallerin ne?
Ben önce oyuncu olmak istedim. Rol yeteneğim var. Sonra hayatımın rol olduğunu anladım. Herkesi memnun etmek için hep farklı davranıyorum. Ama artık yapamıyorum. Sadece ben olduğum için kabullenilmek istiyorum. Gerçek ben. Şimdi sil baştan oldu. Yapamıyorum işte.
İzin ver bir şey göstereyim. Burası benim hayal mahzenim. Ailen bile seni olduğun gibi kabul etmezse yalnız olursun. Hayallerimizi orada burada derinlere gömüyoruz. İstersen burada senin için de bir alan açabilirim.
Seni uyardım. Ya sen herkesi ezersin ya da ben seni ezerim.
Sevdiklerin seni asla kabul etmiyor. Onca yolu ne yazık ki yine reddedilmek için geldin. Paris'e hoş geldin matmazel. Uç bakalım küçük akumam ve bu hassas kalbi kötüleştir. Taban ezici, ben Gölge Mod. Kardeşin ona ayak uydurmanı istiyor. İşte sana onun ruhunu ezme gücü veriyorum. Şu andan itibaren ezdiğin herkes seni güçlendirecek.
Ayakkabılarımın tabanı altında ezilecekler hepsi.
Karşılığında istediğim tek şey Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizeleri. Yürümeye başla taban ezici.
Mademoiselle Chloe?
Yanlış Can bir şey. Ben taban ezici. Ha!
Hey! Benden izin almadan imajımı nasıl kullanırsın sen?
Öğrencin usta oldu Chloe ve şimdi de seni ezecek.
Zoe?
Hey, o bizim aracımız.
Artık değil.
Hey!
Hey sen, ayağını koyduğun yere dikkat et.
Chloe!
Hey sen! Beni sakla!
Hayır.
Hadi saklan. Chloe, neler oluyor?
Pancake, orada öyle oturma bana yardım.
Buldum seni.
Sen kimsin?
Ben taban eziciyim. Benden kaçamazsınız.
Kalki, Play'e haber ver. Kara kediye ihtiyacımız olacak.
Emin misin ne kadar tehlikeli biliyor musun?
Seçeneğimiz yok. Çabuk, ben de Marinette'i arayacağım.
Yolculuk.
Peynirim.
Paris'te bir kötü var ve gardiyan gidip ilgilenemiyor. Affedin Bay Kara, odanız için.
Merak etme Kalki. Uğur Böceği sonra her şeyi düzeltir. Black Panther'a!
Chloe!
Kardeşim olmak ve aynı benim gibi olmak istiyorsan eğer ezeceğin kişi ben değilim. Onlar ezik. Yoksa New York'a dönersin. Benden büyük olabilirsin ama saçma bir kopyam gibisin tıpkı. Tamamen saçma.
Bu doğru değil. Kimseyi ezmene gerek yok. Kazanan ve ezik diye bir şey yok. Sadece kendilerine özel farklılıkları olan insanlar var.
Biri bu sabah tersinden mi kalkmış?
Daha bitirmedim. Oh. Zoe, burada kimse seni yargılamaz. Kendin olabilirsin. Trip atabilirsin, düşebilirsin ama seni kaldıracak birileri hep olur. Ben hep destekçin olacağım.
Taban ezici, zayıfladığını hissediyorum. Güçlerini geri alıp seni bu eziklerle bırakmamı istemezsin herhalde, değil mi?
Kimse bana emir veremez.
Hayır! Marinette! Tiki, takip mi ettin? Hadi bakalım. Tiki, melekler! Evet!
Ne kadar büyükse o kadar zor düşer.
Affedersin, geciktim.
Böyle bir yere varamıyoruz. Gittikçe kötüleşiyor. Bütün şehri mahvetmeden onu kediklizmlemem gerek.
Olmaz. Ona doğrudan dokunursan ne olur biliyoruz. Ölümcül olabilir. Şanslı tılsım. Çekecek mi? Tabii. Akuma ayakkabısında saklanmış olmalı.
Ona bir çelme takayım ben Lady'm. Kedikleyeceğim. Ne?
Akuma nerede?
Süper kötü olarak bile eziksin. Değerli ayakkabılarıma nasıl davrandığına bir baksana. Değersiz, çirkin ayakkabılarına dön.
Neden? Hazır senin yerinde olmayı öğrenirken.
Ayakkabı mı? Ya Akuma bu ayakkabılarda değil de Chloe'nin bahsettiklerindeyse. Hadi gel.
Tam topuklarındayım.
Eğer onları Chloe verdiyse ayakkabıları başka yerde olmalı.
5 dakika daha sonra işim bitiyor.
Chloe'nin kardeşinin ayakkabıları nerede?
Ha? Bilmiyorum.
Kendi odasında olmalı.
Uğur böceği, kara kedi. Bizi yine kurtaracaksınız değil mi?
Bay Başkan.
Zavallı Zoe akumalanırken buraya saklandım ve gördüm.
Her şeyi gördünüz mü?
Ayakkabıları nerede biliyor musun?
Taban ezicinin bizi takip etmemesi biraz garip değil mi?
Hadi şu işi halledelim.
Karıma söylemeyeceğinize söz verin ama.
Benden asla kaçamazsınız. Hepinizi ezeceğim.
Tabii. Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. MUCİZE Uğur Böceği.
Neredeydik? Çak bakalım.
Bu sihirli bir tılsım Zoe. Bununla gölge mod sana bir daha yaklaşamayacak. Bugünü hatırlayarak her zaman yanında taşı bunu.
Teşekkür ederim Uğur Böceği. Gerçekten mucizevisin.
Böcek kaçar. Ha!
Oldukça hızlı koşabilirsin Uğur Böceği. Ama bir gün ayağıma geleceksin. İşte o gün seni ezeceğim.
Hoş geldin Zoe.
Zoe, Dupain-Cheng'in makaronlarını nehre atacak. Çok zevkli olacak anne.
Seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Çocuklar, bu Zoe. New York'tan yeni geldi buraya.
Merhaba.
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 Bugün için çok üzgünüm. Chloe'nin her dediğini yaparsam beni kabullenir sandım. Yani ailemin isteklerini karşılamak istedim. Ve bu yüzden New York'tan ayrıldım. Yatılı okulda da beni kabul etsinler diye istemeyerek başka bir rol oynuyordum. Sonunda da bunu anlayan herkes bana sırtını dönüp gitti. Sonra bir gün dolabımda hamam böcekleri buldum. Hepsi bana ezik dedi. Belki de haklıydılar. Farklı biriyim ve sizler de beni istemezseniz anlarım.
Hı?
Zoe, biz kocaman bir aileyiz.
Bizimle rahat edersin. Bir daha gitmek zorunda kalmazsın Zoe. Paris'e hoş geldin.
Dur, dur. O ne yapıyor? Hey! Onları yemeyin. Salaşlıklarıyla zehirlenirsin. Onu kovmanızı emrediyorum. Baba, ona ayakkabılarımı vermesini emret.
<laughs>
Ve senden aynı buraya geldiği gibi New York'a dönmesini talep ediyorum.
Tabii, tabii.
Bir sorun mu var Andre?
Ancak onu başka bir yatılı okula transfer etmek için gereken evrakla ondan aylarca kurtulamayız. Belki onu başka bir yere yerleştirirsek daha iyi olur diye düşündüm. Ha?
Kilere mi?
Harika fikir, kiler. Ya da en azından otelde kapısı olan bir odaya.
Odası benimkinden küçük olsun.
Tabii ki en küçüğü. Küçük süit kadar ancak.
Ve lütfen karşılaşmayacağımız bir oda olsun.
Elemanların servis asansörünü kullanın, değil mi?
Teşekkür ederim. Hayallerinizi o bölmede uzun süre tutmayacağınıza söz verin.
Söz veriyorum. Gel. Yeni odana bayılacaksın.
Ah! Zoe bana mesaj yollamış. Her şey için teşekkür ederim. Haklıydın. Burada kendim olabilirim çünkü sen ve diğerleri her zaman yanımda olacaksınız. Hayatımda ilk defa kendimi evimde gibi hissediyorum.